Subhane Rabbiyel aliyil a'lel vehhab. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bizleri açlıkla, yoklukla, hastalıkla, kibirlilikle, cimrilikle terbiye etme ya Rabbi.
Amin.
Mekanı olmayana hayırlı mekan, evladı olmayana hayırlı evlat, rızkı dar olanlara bolluk, sıkıntısı olanlara da hayırlı kolaylık nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizlerin ve bu hatimleri yapan cümle kardeşlerimizin dünyadan ahirete göç etmiş mevtalarını, akrabayı talikatlarını, selam alıp selam verdiklerini, üzerinde zerre kadar hakkı bulunanları da bu okunan hatmi şeriften, Yasin ve Amme surelerinden cümlesini hissedar eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlesinin kabirlerini nur, makamlarını cennet, taksiratlarını affeyle. Kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, verdiğimiz sadakaları, velhasıl bütün ibadetlerimizi fetekabbeluha rabbuha bi kabulün ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi.
Amin.
Asılları kesilmiş, nesilleri tükenmiş, ruhuna bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış veyahut kalıp da dünya zevkine dalmış. Yok mu bana da bir Fatiha diye inim inim inleyenlerin de ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Okunan kelamullah'ın nuru ile kabirlerini pürnur, makamlarını cennet, derecelerini yüksek eyle ya Rabbi.
Amin.
Taksiratlarını affedip seyyiatlarını hasenata tebdil eyle.
Amin.
Hasbel beşer kabir azabına düçar olan var ise azaplarını kaldırıver ya Rabbi.
Amin.
Bizleri dünyada Peygamber Efendimiz'e ziyaretçi, ahirette Peygamber Efendimiz'i bizlere şefaatçi, Cennetül Ala'da Peygamber Efendimiz'e, Eshab-ı Kiram, Eshab-ı Güzin, Eshab-ı Keyf, Ezvac-ı Tahirata, Fatıma Zehra validemize, Hasan ve Hüseyin efendilerimize komşu olmayı cümlemize nasip eyle.
Amin.
Bizleri dünyada vatansız, kabirde kefensiz, ahirette imansız bırakma ya Rabbi.
Amin.
İmanımıza, vatanımıza kasteden din, iman yoksunu, mahlukatın oyunlarını başlarına çevir ya Rabbi.
Amin.
Namaz kılmayan mümin kardeşlerimize namaz sevgisi, oruç tutmayanlara oruç muhabbeti, tesettürü olmayanlara tesettür, hayası olmayanlara haya, sabrı olmayanlara sabır ziyadeli ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbim, bütün geçmişlerimize rahmet, geleceklerimize selamet, cümlemize iyi akıbetler ihsan eyle.
Amin.
Dinimizi, imanımızı, ordumuzu ve yurdumuzu her türlü düşmanların şerrinden muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi, fakirlik gelmeden, zenginlik gelmeden, hastalık gelmeden, sıhhatin ve ihtiyarlık gelmeden gençliğin kıymetini anlamayı nasip eyle.
Amin.
Bugün buraya toplandığımız gibi yarın mahşer gününde Peygamber Efendimizin Livaül Hamd sancağı altında toplanabilmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizler dua etmesini bilmiyoruz. Dualarımızı Peygamber Efendimizin yapmış olduğu dualar hürmetine, Kabe'de lebbeyk Allahümme lebbeyk diyen hacıların hürmetine, mübarek gün ve geceler hürmetine kabul eyle.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.